Herkese merhabalar. Ee, son zamanların sevilen gruplarından Sakiler ve son yılların sevilen sanatçılarından Oğuzhan Koç'un birlikte yapmış olduğu Yalanı Bırak adlı şarkısını kendimce söylemeye çalışacağım. Olduğu kadar diyelim. Yalanı bırak da gel, gönül bu affeder. Kalanı bırak, kalbim bozar sessizliği. Günahsa isterim yanımda, kal ne fark eder. Sevapsa istemem sensizliği. Yandım ah yandım kurtar sana. Kaldım bak insafına, aşkın kandım ihtişamına. Affet. Hiç görmedim senin gibi acımasız zalim biri. Bu kalp sevsin şimdi kimi söyle. Yandım ah yandım kurtar sana. Kaldım bak insafına aşkın, kandım ihtişamına. Affet. Hiç görmedim senin gibi acımasız zalim biri. Bu kalp sevsin şimdi kimi söyle. Yalanı bırak da gel, gönül bu affeder. Sevgiler, selamlar.